Senin hiç başka partilerden komşun yok mu? Peki aynı binadaysanız ve bir deprem olmuşsa sen o komşunun kimliğine bakar mısın? Hangi parti oy verdiğine bakıyor musun? Yoksa birbirinizin yardımına mı koşuyorsunuz? O zaman Türkiye'de deprem var. Türkiye'de yangın var. Eğer Isparta'da vatandaşımız donup ölmüşse ben hiçbir partinin kimliğine bakarak davranmam. O vatandaşımızı kurtarmak için yola çıkarım. Efendim siz şunların peşine mi takılıyorsunuz? Hayatımız boyu ilkelerimizin dışında hiç kimsenin ve hiçbir düşüncenin peşine takılmayız. Ama kimseyi de dışlamayız. Biz Türkiye'nin birliği için herkesle bir arada olmaya kararlıyız. Herkesle bir arada olmaya kararlıyız. Bir araya gelmişsek bundan millet memnundur, iktidarı gidecek olanlar rahatsızdır. Bırakın onlar rahatsız olsun. Biz milleti memnun etmeye devam edeceğiz. Bizleri belli kalıplar içinde, mezhep farklılıkları, etnik farklılıklar içinde kutuplaştırmaya çalışanlar, onlar bilsinler ki gelecek kadroları bu mahalle kalıplarını kırarak millet olma bilinciyle geleceği yazmaya geliyor. Memlekete korku yayanların yüreklerine korku vermeye geliyoruz.